TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu bölümde oyun inceleyeceğiz ama Macit yok. Çünkü bu bizim kafamızda bir oyun.
Evet.
Macit bunları bilmez.
Macit bu grafikleri gördüğü anda kaçtı zaten.
Tabii <laughs> kaçar.
Bana mı oynatacaklar acaba diye.
<laughs> Evet. Levent abi, FTL geçen sene yılın oyunu seçilmiş değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, yani indie game'ler arasında bir sürü ödül aldı.
Bizim de ilk indie incelememiz galiba.
Evet. Yani çünkü işte buna indie yani bağımsız, independent. Yani bir yayıncısı falan yok. İki kişi yapan.
Evet.
Bu 2K var ya oyun stüdyosu, orada çalışıyorlarmış, ayrılmışlar.
Evet.
Kendi oyunlarını yapmışlar sadece iki kişi. Bir yerde yalnız işte biraz sıkışıyorlar. Kickstarter'dan para topluyorlar. 20 bin dolar toplayalım diyorlar. 100 bin dolar toplanıyor. Onunla da oyunu tamamlıyorlar. İşte bir iki hani müzisyen falan hizmet satın alıyorlar. FTL, Faster Than Light.
Evet.
Işıktan hızlı. Bu oyunu kullanıma sundular.
Abi ben bu oyunu daha yeni aldım. 9.90 dolara.
Evet. Bana da hediye geldi. Ender yapıcı bizim müdavimlerimizden sağ olsun.
Hı, güzel. Abi şöyle, şimdi bu oyunu ben ilk gördüğümde Homeworld tarzı bir şey diye zannetmiştim.
Değil mi? Şöyle uzay gemileri <laughs> ya da EVE Online.
Evet. Ve sırf o yüzden almadım çünkü vaktim yok.
Evet.
Ama sonra hani sana geldi, sen ısrar edince baktım alakası yokmuş.
Evet.
Ama yine de vakit alıyor. <laughs> O ayrı bir konu.
<laughs> Öyle, öyle.
Birazdan bakacağız. Ama bu oyun Homeworld tarzı değil.
Öyle.
Bu oyun başka bir oyun.
Evet. Valla ben de çok karışık bir şey olduğunu düşünüyordum. Sandığım kadar karışık değilmiş ama kendi içinde hani o basitliği yine bir karışıklık içeriyor. Anlatması çok zor. Bir tur oynayalım.
Oynayalım abi ya.
Sonra yorumlarız.
Evet.
Hemen başlayalım.
Fraps'ımızı açalım. Hı.
Şimdi uzayda biz bir şeyin imparatorluğun mu diyelim işte uzay gemisiyiz.
Evet.
Bir bilgi paketini asilerden kaçırmaya çalışıyoruz. Genelde oyunlarda asilere şey yaparsın ya, bu sefer sen hükümetsin.
Tersi olur. Federasyonsun sen.
Federasyonsun peşinde.
Asileri yok edecek bir bilgi taşıyorsun.
Evet, asiler de ayaklanmış arkamızdan bizi galaksi boyunca kovalıyorlar.
Kovalıyorlar ve sen kaçıyorsun.
Evet. New Game'e giriyorum. Şimdi ilk uzay gemimiz, bize sunduğu uzay gemisi bu.
Evet.
Oyunun bir isim verebiliyorsun.
Tamam.
Hemen bir isim verelim gemimize.
Yazalım bizim. Ver abi teknoyu.
Tekno Kazma.
Evet.
Gayet güzel oldu bence. İleride çok farklı uzay gemileri alıyorsun. Ben hatta bir tane almıştım, şimdiden spoiler yapayım, göstereyim.
Hmm.
Ama bunu ileride. Şimdi ilk gemimizde şey yapalım. İleride bunun odalarının sıralanışı da değişebiliyor.
Heh.
Layout tip B var. 3 kişi var aşağıda görüyorsun personel. İsim verebilirsin. Hatta yazalım şuna.
Macit diyelim ona.
Tamam. Bu Macit olsun. İ yok. Bu Macit olsun. Enter. Kadın da seçebiliyorsun. Şu
LP olsun.
tamam.
Bu LP olsun. Bu da Murat olsun.
Evet. Evet, kadına benim ismimi ver.
Ama erkek yaparız.
Hı.
Cinsiyet değiştireceğiz şimdi. Gamsız yapsaydık daha iyi olurdu. Tamam. Bu arada insanlar burada, insan gemisini seçtik ama ileride başka ırklar da var. 3 kişi. 2 silah yüklü gemide.
Evet, bunları şu anda hiçbir şey yapamıyoruz.
Evet, evet. Hemen şeye girelim.
Aslında Levent abi, yani bir orada easy normal o çok değiştiriyor oyunu.
Evet.
Bence ilk easy'de başlanmalı.
Evet. <laughs> Easy çünkü oyun yeterince zor.
Evet, şimdi bence şu bilgi şu güzel sıralanmış. Burada bir verelim. Oyun bir management oyunu.
Bence uzayda verelim.
Peki tamam, hadi öyle olsun.
Uzayda daha iyi anlayacaklar. Murat görevin tanımını yapıyor. Burada birazcık değişiyor biliyorsun. Her seferinde farklı bir şeyler çıkıyor.
Evet.
Şöyle ben kaydetmeye de başlayayım istersen.
Hı hı.
Şimdi uzay gemimiz bu. Uzayda. Gördüğün gibi şimdi adamların hepsi aynı yerde duruyorlar.
Üç adamla başlıyorsun.
Evet. Şimdi oyun boyunca bir kere burada Nebula'nın içindeyiz. Danger işareti var.
Evet.
Murat, oyun boyunca adamımız hiç yetmeyecek. Biz şimdi bak sen burada duruyorsun. Seni makine dairesine yolluyorum. Motorların başında durunca şu aşağıdaki bak adam ikonu, motorların adam ikonu yanacak.
Evet.
Kazanç sağlıyorsun. Bu kimmiş? Bu da benmişim. Ben de boş duruyorum.
Evet.
Ben de kalkan dairesine gidiyorum.
Macit de kaptan.
Evet. Bak şimdi ben çalışıyorum orada bilgisayar başında. <laughs> Yine orada da kaderimiz değişmedi.
<laughs> Evet.
Sen de motor dairesinde çalışıyorsun. Macit de kaptan.
Evet.
Şimdi şu soldaki şeyleri açıklayalım istersen.
Evet.
Şimdi en başta bütün oyun şu jeneratörün ürettiği enerjiyi paylaştırmaya dayanıyor. Şimdi 3 tane yeşil dilim var solda. 3 enerji bloğu fazlamız var. Kalkanlar 2 full dolu, 2 kare kullanıyor elektrik, artı bir de başında adam var. İyi. Motorlar bir kare kullanıyor, adam var ama boş, ona bir kere tıklayarak evet bir enerji verdim, 2 enerji boşta kaldı.
Bir tane enerji verdik.
Oksijen üretimi zaten tek enerji full. İlk yardım odası tek enerji full. Silah sistemi 3 enerji kullanabiliyor, şu anda boş.
Evet.
Silahlarımız da şunlar, birisi 2, birisi şey. Yani şu anda ben şu burst laser'ı açabilirim 2 enerjiyle ama şu anda jeneratörde kapasite kalmadı.
Evet.
Bir de şu füzeyi açamam.
Açamazsın.
Kapatıyorum. Ha, bütün olay dediğim gibi hem personeli idare edeceksin hem enerjiyi. Mesela şunu yapabiliriz şu arada Murat. Revirde kimse yok. İlk yardıma kimsenin ihtiyacı yok. İlk yardım dairesinin elektriğini kapadım. 3 elektrik enerji kaldı. Şimdi hem füzeyi açtım hem lazerleri açtım işte.
Tabii bak burada bir onu yaptığın anda silah kategorisinde 3 birim arttı.
Açtı.
Şimdi silah kategorisini ya buraya başka silah da koyacaksın.
Evet.
Enerjin olsan da kullanamazsın çünkü silah kategorisinin de enerji kapasitesi var. O kapasiteyi upgrade ile arttıracaksın.
Evet, evet. Evet. Bir de sağda 3 birimimiz daha var. Birisi şu direksiyon,
Evet.
komuta.
Bunun yükselmesi saldırılardan evade ediyorsun, kaçmanı sağlıyor.
Kaçmanı sağlıyor. Evet.
Şu sensörler, bununla karşıdaki uzay gemisinin içini görebiliyorsun.
Çok önemli.
Hatta ilk seviyesinde odaları görüyorsun, ikinci seviyesinde adamları görüyorsun.
Evet.
Şu da kapılar. Kapılar da çok önemli.
Çok.
Çünkü bir kere kapıların seviyesini yükseltirsen yangının yayılmasını engelliyor. Bir de senin gemine ışınlanan düşmanların ilerlemesini zorlaştırıyor.
Hı hı.
Bir de kapılarda şöyle bir numara var. Şimdi bir denemek için göstereyim. Ya şu odada yangın çıktı diyelim.
Evet.
Şimdi adamları yolluyorsun, söndürücüyle söndürüyorlar ama genelde kendileri ölüyor. Ya başa çıkamıyorlar. Onu söndürmenin çok kolay bir yolu var. Şu kapıları açıyorsun uzaya.
Evet.
Buradaki oksijen gidiyor.
Evet.
Yangın sönüyor.
O kadar. Hatta havasızlık koridoru yaratabilirsin.
Evet.
Yani şuradaki bütün kapıları açarak şu böyle bölgeyi olduğu gibi havasız bırakabilirsin.
Evet. Evet. Aynen öyle. Hatta bunu şunun için kullanabiliriz. Gemiye korsanlar girdi, ışınlandı. Aç kapıyı, havasız kalsınlar.
Evet.
Havalı odalara kaçmaya başlıyorlar o zaman. Bir tuzak kurabilirsin. Ya da şöyle ileride şans eseri güneşin yanına ışınlanabiliyorsun. Yangın çıkıyor, solar flare geliyor. Bütün gemi yanmaya başlıyor. Bütün kapıları açıyorsun.
Hı hı.
Hatta o solar flare gelecek diyor, gelmeden açıyorsun. Onun shortcut'ı var. Bak iç kapıların hepsi açıldı ve bütün kapılar açıldı.
Hı.
Tabii kapatalım ki son şeyler ölmesinler. Kapatamıyorum.
<laughs>
Birazdan ölecekler. Bu kırmızı olan odalar Murat şeyler. Oksijeni azalmış odalar.
Evet.
Bak kapıları kapadım, dış kapıları kapadım. Şimdi yavaş yavaş şey dolacak. Adamlarıma bayağı bir şey yaşattım, eziyet ettim ama oksijen %21'de kurtuldular.
Oksijen de olacak. Eziyet ettin ama.
Hemen onları da şu revire göndereyim ki senle ben ölmeyelim. Kaptan Macit'i de gönderelim. Revire elektrik vermem lazım. Bak revirdeler ama hiçbir şey olmuyor.
Evet.
Hemen elektrik verdim.
Hop.
İyileşiyorlar.
Bu aslında güzel bir senaryo oldu.
Evet. Hatalı bir oyun yaptık ama bu oyun boyunca devamlı tekrarlanacak bir şey. Hepsi iyileşti.
Tamam.
Macit Kaptan yine gitsin şeyine, direksiyonuna. Murat yine makine dairesine gitsin. RP'de kalkan odasına gitsin.
Bence beni silahlara yolla çünkü birazdan lazım olacak.
Şeyde yollarız atlayınca. Bu arada tabii şu var bak. Karakterlerin de becerileri var.
Değil mi?
FRP gibi işte pilotluk yeteneği, motor yeteneği, tamir yeteneği kullandıkça artıyor.
Evet.
Mesela Macit gemiyi kullandıkça daha usta bir pilot olacak.
Evet.
Murat, nereyi gösterelim? Ship kısmını mı gösterelim?
Şurayı gösterelim abi. Önce burası bizim hull, yani dışarıdan aldığımız, gövdeye aldığımız hasarlar burada gözüküyor.
Heh. Gövde. Evet.
Şu kalkan kapasitesini gösteriyor.
Evet.
Şu an en basitteyiz.
4 boncuğa kadar çıkartabiliyoruz.
Şu yakıt harcıyoruz sürekli.
Evet. Her atlama bir yakıt.
Şu füzeler.
Evet.
Bu da sensörler. Şu an dronlar.
Drone.
Burada şu an drone yok bizde.
Evet. İleride bizim gemimize dronlar katılacak.
Yalnız füzeler bir tane gözükse de o çeşitli abi. Yani çeşitli füzeler alacaksın ama hep orada yazacak.
Evet. Evet. Cephanesi aynı, tipi farklı.
Evet.
Şurada evade, yani ne kadar kaçabiliyoruz.
Evade şansın. Kaçabiliyorsun. Ha, şu çok önemli.
Oksijen.
Yani oksijen tamam söyledik bu.
Heh.
Scraps.
Hurda metal. Evet.
Hurda metal.
Savaşlardan çünkü hurda metal ve yakıt falan kazanıyoruz.
Evet.
Şuradan da gemimizi upgrade edebiliyoruz.
Hı hı.
Adamların özelliklerini falan buradan görüyoruz. 8 kişiye kadar çıkabiliyor. İşte lazerleri falan takıyoruz. Gemimize ek özellikler takıyoruz. Bir upgrade yapalım Murat. Ben ne yapıyorum biliyor musun mesela?
Yapalım.
30 var. Jeneratöre mi bir tane verelim? Ben kapıları genelde <laughs> güçlendiriyorum. İlk ile iki kapının ikinci derecesinde fark var çünkü.
Ben sensörlere veriyorum ki karşı tarafı göreyim.
O zaman sensörleri bir arttırıyorum.
Evet.
Kalan 5 bir işe yaramıyor.
Dursun.
Şimdi gemiye rakibe çıktığımızda şey olacak. İlk atlamamızı yapalım.
Bu arada bak, Nebula'da olduğumuz için bizim geminin sensörleri iptal.
Evet.
Dolayısıyla biz sadece adam olan yerleri görüyoruz.
İyi bir yerden başlamadık. Sensör kutusu 2'ye çıktı ama çalışmıyor Nebula'dayız diye.
Çalışmıyor.
İlk atlayışımızı yapalım.
Yap abi.
Şu yukarıdaki jump şeyi dolmuş, gemi ışınlanmaya hazır.
Atla bakalım.
Evet. Harita çıktı. İlk sektör 1. Sivil. Şunlar nebulalar. Yine öyle kalırız. Şunlar açık.
Nebula'nın bir avantajı var. Takibi yavaşlatıyor. Yani burada henüz yok.
Evet, evet.
Bizi düşman sürekli takip ediyor.
Evet. Exit görüyorsun.
Ben bütün bu haritada her yere giderek vakit geçiremem. Çünkü takipteler. Kaçmak zorundayım.
Evet, arkadan geliyorlar.
Evet.
İlk atlayışımızı şuraya yapıyorum.
Yap.
Evet, gemimiz ışınlandı. O asteroid şeyi felaket.
Oo, çok <laughs> çok güzel yere.
Ve düşman da var.
Evet.
Ve savaşıyoruz.
Tamam, saldırıyoruz.
Şimdi Murat ne yapıyorum bak.
Continue diyelim.
Evet bak. Pause yapayım mı?
Yap abi.
Revir'in elektriğini kesiyorum. Çünkü revirde kimse yok.
Kes.
Seni silahların başına mı yollayayım?
Evet. Kesinlikle.
Seni buradan alıyorum. Silahların başına durmaya yolluyorum.
Oyunu pause yaptın.
Evet, pause yaptım. Komutlarımı rahat rahat veriyorum. Silahlarımın 3 elektriğim var. 3 hem lazerimi hem füzemi aktifledim.
Evet. Bitti.
Nişan da alayım mı?
Al abi.
Nereye vuralım gemiyi?
Düşmanın silahını vur.
Düşmanın silahlarını at. Füzeyi düşmanın silahlarını atıyorum.
Evet.
Lazeri
Motora ver ki kaçmasın.
de motora. Evet, kaçabilir. Biz de kaçabiliriz.
Tabii.
Ve Space'e basıp bu arada tabii meteorlardan biz de zarar göreceğiz.
Başla abi. Tabii.
Durum hiç iyi değil. Evet.
Şimdi bak önce silahlar şarj oluyor.
Evet.
Ve o bizi orada ateş etti.
Evet.
Şimdi bu bir özellik var. Atladığın zaman silahlar şarjlı olacak. İleride alırsan.
Evet. Evet. Atlama, bak patlattık.
Evet.
Patlattık. Hemen ceyranını kesiyorum silahların. O güzel. İki füze aldık.
Oo.
Drone 17 şey ve bomba falan aldık.
Oo, silah aldık. Çok şanslıyız yani.
İyi. Evet.
Her zaman olan bir şey değil.
Evet. Yalnız bir an önce buradan uçmamız lazım. Kalkanlar
Bekleyeceksin abi.
hemen seni ben yine... Ha, ben kalkanları tamir ediyormuşum. Sen de bana yardıma gel.
Kalkanlar gitti. Oo, oksijen.
Oksijene seni yolluyorum. Yangın çıktı. Söndürelim mi, dışarıya mı açalım?
Abi bizim kalkanlardaki adamı da yolla bence oraya.
Oksijeni tamir etmeye.
Evet. İşte kalkan tamam zaten.
Tamam. Macit kalkanlara gitsin.
Tamam.
Tamam, tamir ediyorlar. Oksijensiz kalmayacağız.
Sen Macit'i geri gönder abi.
Dur şu oksijen bölümü iyileşsin. Tamam. Macit yine gemisini kullansın. Bizim adamlar da şey yaptı.
Çünkü o olmazsa jump yapamıyorsun.
Evet. Sen yine bak sağdan soldan habire şey geliyor.
Evet.
Ama jump doldu. Kaçabiliriz bu rezil yerden.
Kaç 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 kaç.
Şu tarafa yok, yetmiyor. Şuraya yetiyor.
Evet. Uç.
İleride onun menzilini de arttırabiliyorsun.
Tabii tabii.
Motoru upgrade ederek. Geldik. Ne çıktı? Yine korsanlar çıktı.
Evet.
Bu arada her atlayışın biliyorsun biraz sonucu farklı. Bazen zor durumda kalanlara yardım ediyorsun. Bazen tuzak var. Bazen bir gezegen buluyorsun. Yok olmuş, tek bir adam kalmış. O sana katılıyor. Ve hiç tekrarlanmıyor.
Çok şey var ya.
Yani tekrarlanıyor da çok var.
Evet.
Çok var. Şimdi de korsanlar. Bazen korsanlar şey diyor, aman bizi bırakın, siz bizden iyisiniz, bırakın gidelim diyor.
Ya da diyor ki pazarlık yapıyorlar seninle. Mesela harita veriyorlar.
Tabii tabii. Ya da mesela şöyle bir teklifte bulunuyor. Diyor ki köleler var. Bunun diyor iki tanesini sana vereyim diyor. Nasıl olsa beni öldürürsen hepsi ölecek diyor.
Evet.
Hakikaten mantıklı çünkü öldürürsen hepsi ölüyor.
Doğru.
İkisini sana vereyim diyor. Alıyorsun falan filan. Ben yine pause yaptım.
Abi bizim sensörü tamir et de adamların gemisini görelim.
Murat, bu arada sen şeysin, senin aslında revire gitmen lazım. Şimdi bir kere Artemis'le Burst Laser'ı açıyorum.
Aç abi.
Revir'in elektriği yok yine.
Şunu onarsan abi.
Nereye saldıralım? Onu kim onarsın ama onu kalkancı mı onarsın?
Yine aynı makineye kalkancı olarak şey silahlara saldır abi.
Roketi silah bölümüne mi salladım?
Hı hı.
Lazeri de shield'a sallıyorum.
Shield'a ver. Tamam.
Geminin karşıda geminin durumu pek fena değil. Bu arada bizim hull biraz yıprandı.
Evet abi.
Gövde yıprandı. Bastım.
Sensörü tamir edersen içini göreceğiz.
Görüyoruz zaten şu anda.
Şey hayır.
Tamam.
İçini şu anda adamları göremezsin.
Adamları 3. levelde görüyorsun zaten. Şu anda göremeyeceksin adamları.
Biz kaçız ki iki miyiz?
İkiyiz. Sensörler ikinci düzey.
Yok bak görüyorsun.
Aa tamam. Harikaymış. Tamam. Şimdi istersek burayı vurup o adamı da öldürmeyi deneyebiliriz.
Evet. Personeli öldürürsen tamir etmeleri zorlaşır.
Evet.
Evet. Bak kaçmaya çalışıyor.
Kaçmaya çalışıyor. Ne yapalım?
Motoru vur abi zaten patlayacak.
Evet bak. Patlamak üzere şey diyor. Şunları vereyim sana da beni bırak diyor.
Bazen niye?
Patlatırsan daha iyi olmayabiliyor evet.
Evet.
En azından şöyle patlatırsan scrap hurda topluyorsun ama kabul edersen missile falan geliyor. Alalım mı ne yapalım?
Al abi al al. Yazık.
Tamam. Şey yaptık, merhamet ettik. Bu arada biz bir upgrade yapalım gemimize.
Yapalım.
32 scrap var. Ne yapalım?
Bence bir power ver ki şey olsun.
Jeneratörü mü? Evet.
Şunu reviri de açalım.
Evet. Evet. Kalan 12 hiçbir işe yaramıyor şu an için.
Dursun abi.
Dursun. İleride tabii tüccarlar çıkıyor falan. Silahları kapatıyorum.
Kapat.
Elektrik gelsin diye. Reviri açtım. Seni revire gönderiyorum.
Bence yenisine gidelim.
Evet. Evet. Bu arada tabii ileride ışınlanma var. Sen adamlarını uzay gemisine yollayıp uzay gemisini ele geçirebiliyorsun.
Evet.
Daha çok scrap geliyor, şey geliyor.
Daha güzel oluyor.
Ama adamlar da sana ışınlanabiliyor.
Onlar da sana geliyor. <laughs>
Atlıyoruz.
Atla abi atla.
Oyun çok zor, onu söyleyeyim. <laughs> Gördüğün gibi daha ikinci atlayışta anamız ağladı. Evet. Korsanlar bir yerleşim bölgesine saldırıyormuş. Diyor ki bırakırsanız hani korsanlar diyor ki bana saldırmayın, ben de size merhamet edeyim diyor.
Saldır abi.
Saldıracağız. Değil mi?
Ha, saldır tabii canım.
Biz şeyiz, iyi kahramanlarız.
İşimiz ne abi?
Evet. Şimdi
Evet. Kaç?
bu görevi halledebilirsek o koloni bize yardım verir. Şimdi silahları açtım. Reviri kapadım.
Kapama abi var enerjimiz.
Ya niye çalışsın, boş ver. Nasıl olsa adam yollayamayacağım revire. Nereye vuralım düşmanın?
Aynı abi yine.
<clears throat> Bak şey, pilot şeyini vuralım mı?
Bence
Adam da, içindeki adam da şey olur.
vur ama öldürmeyecek.
Öldürür mü öldürmez mi?
Öldürmez.
Bütün ateşi oraya yönlendiririm.
O dene. Şöyle bir şey var Levent abi.
Lazeri de oraya atarım.
Şimdi silah çeşitlerinden bir tanesi yangın çıkarıyor. O olsaydı bu mantıklı olacaktı.
Evet. Hmm.
Adamları bir de meşgul ediyordun çünkü üstüne.
Evet. Dur bakalım. Tabii silahların dolması, şarj olması gerekiyor ateş etmesi için.
Bunların hepsi değişiyor ileride upgrade'lerle, değişik silahlarla.
Evet, evet. Bak adam ateş etti. Bizim kalkan da şey oldu. O adamın pilotunu biraz hırpaladık ama bak. Yangın da çıktık kontrol dairesinde. Fena gitmiyor.
Şimdi bir atış daha yapabilirsek yaptık. Evet, bitti. Korsanların sonu.
Bu böyle kolay gözüküyor ama bu en başındayız diye.
Evet.
Bak bir fuel, bir drone
Ha bak, söylediğim gibi uzay istasyonundan da bize teşekkür desteği geldi.
destek geldi.
Şimdi biraz upgrade yapalım yine.
Yap yap.
Upgrade yapalım. Ne yapalım?
Abi şimdi
42 hurdamız var.
silah kapasitemizi mi arttırsak acaba? Daha sonra alırız alırız.
Valla ben motoru arttırıyorum genelde.
Arttır tamam. Ben evasive şey yapıyorum.
Bir de şuna veriyorum.
He.
Bir de motora verelim.
Motora verince ne oluyordu? Daha mı hızlı şarj oluyordu?
Evade artıyor. Bir de menzil artıyor.
Hı.
Şeye bak.
Bakayım.
Dodge artıyor. Yani füzelerden falan kaçma oranı artıyor ve evet, menzil artıyor.
Tamam bak. FTL de artıyor işte.
Kaptanlığı arttırırsan da yine evasion artıyor.
Tamam güzel.
Tamam. Gerçi bunların hepsini tatmin edecek elektriğimiz, bak motora bir birim daha verdik. Evet, var var, iyi.
Var var iyiyiz.
Bir tane arttırmıştık ya ama revir kapalı.
Kapalı.
Atlayalım.
Atla abi. Atla bir şey de söyle. Bak gelmeye başladı düşmanlar. Şuradan girdiler.
Evet, arkadan geliyorlar. Exit'e şey kaldı. Doğrudan exit'e gidemiyorum.
Yok.
Şuraya atlamam lazım.
Atla abi.
Bakalım ne çıkacak. Bazen de hiçbir şey olmuyor.
Evet.
Hele illa ki daha yine savaş şey çıktı ama illa ki şey çıkmak, savaş çıkmak zorunda değil. Ha, burada yalnız Slug dedikleri başka bir ırkın gemisi çıktı.
Dalacaksın abi yapacak bir şey yok.
Bizim gemiyi hacklemeye çalışmış birileri. Hem bunlar bize ışınlanmasın. Saldıracağız değil mi?
Saldır saldır abi ya.
Çünkü hostile gözüküyor. Geminin silahları çıktı. Yalnız iki kişi var. Yine makine dairesini mi vuralım? Deminki gibi.
Tamam hadi öyle olsun.
Demin iyi olmuştu. Personeli öldürmüştük. <laughs> Seni silahların başına göndereyim mi? Ya da beni.
Gönder abi. Rotasyon olsun ki herkes herkese şey konuda tecrübe kazansın.
Tamam, ben silah dairesine gidiyorum.
Tamam. Pause'dayız.
Pause'dayız. Motorlarda, ha motorları hacklediler Murat. Tek şeye düştü motor gücümüz.
Tamam bu önemli değil.
Evet. Autofire'ı tavsiye etmiyorum bu arada.
Evet.
Çünkü boşuna sallayabiliyor.
Bu kaçırdı.
O.
Biz vurduk pilotajı.
Evet. Onların ikinci adamı kalkanlarda. Biz de sarsıldık yalnız. Adam ölmek üzere Murat. Onların pilot ölmek üzere. İleride sadece personeli öldüren lazer falan alıyorsun.
Evet. Oo yangın.
Gemiyi evet, hemen müdahale etmemiz lazım.
Abi yangını şimdi kapılarla söndürsene. Çok mümkün.
Açtım.
Açtım.
Evet.
İnşallah sönecek.
Birazdan sönecek.
Ya da şöyle biraz daha mı açayım?
Aradaki kapıyı onu da aç.
Evet. Yayılıyor yangın ya.
Yok yok, sönüyor işte.
Sönüyor. Yalnız oksijen bitmeden söndü.
Söndü.
Şimdi şu kırmızı taralı alanlar oksijenin az olduğu alanlar. Oraya adam yollarsam ölmeye başlar.
Evet. Ölürler. Hmm, bu kadar.
Bu arada benim shield'ların arızası var. Biraz oksijen geçsin. Sonra hatta şöyle oksijenin yayılmasını sağlayabiliyorsun.
Tabii.
O kalkanları tamir ettirmemiz lazım.
Evet tabii. Kabaca oyunun mekaniği böyle.
Evet.
Zevkli bir oyun. Zor bir oyun.
Çok zor bir oyun.
Şöyle o harita, jump haritasına bir daha gel.
Evet.
Diyeceğim şeyi atlayalım bari. Bir sonraki sektöre geçelim.
Atlayalım, öyle veda edelim. Oynamaya devam edelim.
Evet.
<laughs> Şu kalkanlarımızı da tamir etsin de LP.
Boş ver. Yolda yaparız.
Tamam.
Exit'e gel.
Store var ya da exit var.
Ha, store'u görelim.
Hangisine? Store'da şey çıkmıyor zaten, düşman. Evet.
Tamam. İşte.
Evet. Bak, cloaking.
Hmm.
Görünmezlik. İşte buradan malzeme alabiliyorsun. Hull tamir, gövdeyi tamir ettirebiliyorsun.
Bu da store'un yeri her oynayışında değişiyor.
Advanced Navigation.
Store'un içindekiler her oynayışında değişiyor.
Evet. Değişiyor. Fiyatlar. Personel oluyor. Şimdi personel yok burada.
Evet.
Satabiliyorsun da bu arada.
Tabii.
Mesela şu breach neyin nesiymiş? Satabiliriz. 35 altınmış. Şey ya da kredi, scrapmış.
<laughs> Altın.
Şeye atlayalım mı? Çıkışa.
<laughs> Atlayalım abi.
Çıkışta bitirelim. Exit'e geldik. Oradan bir atlayış daha yapıyorsun.
Evet.
Evet. Neymiş?
Kabul et, kabul et.
Yakıt karşılığında drone vereceğim. 2 yakıt karşılığında bir drone vereceğim diyor.
Versin.
Versin. Tamam. Bir daha atlıyoruz. Next sektör.
Evet.
Bak, Rebel AC'ler arkadan yarısını ele geçirdi sektörün.
Heh.
Sivil mi, hostile mı? İkisi de sivil önümüzdeki şeylerin.
İyi.
Zoltanlar çok iyi. Zoltan kontrolündeki sektöre geçelim.
Yalnız onu işte bitirdiğin zaman tık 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 gidiyorsun o kırmızılarda.
Ve geldik.
En sonunda bir boss çıkıyor.
Evet. 8. sektörde boss var. Ben hiç gelemedim oraya.
Ben de gelemedim. <laughs>
<laughs> Ben 5. sektöre kadar mı, 4. sektöre kadar mı ne gelebildim? Oyun çok zor Murat. Ama tam anlamıyla hastalık yapıcı bir oyun. Bak 2 tane store çıktı. Distress call oluyor bazen falan filan. Oyunumuz bu. FTL. Faster Than Light. 10 dolara sen almışsın. Bana hediye geldi ama 5'e kadar düşüyor. Takip etsinler.
Evet.
Bence kesinlikle 10 dolara 5 dolara değer. Hiç grafiklere falan bakmasınlar. Tamam, grafikler falan kötü. Ama yani bir özelliği yok ama oyun harika bir şey.
Kötü değil yani. Değişik. Heh.
Tam anlamıyla hastalık yapıcı bir oyun. Bağımlılık yapıcı bir oyun. Çok da zor. Oynasınlar bence.
Evet. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.